Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Mavi Ay ve Pençe takımını karşılaştıracağız. Sonrasındaysa hangisinin daha iyi olduğuna karar vereceğiz. Videoya geçmeden önce bu tarz güncel videolardan anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca bu tarz videoların devamı için like atabilirsiniz. Bildiğiniz gibi yeni sezonda Mavi Ay Kasırga takımı yerine Pençe takımı ile karşı karşıya. Pençe takımı ise Mavi Ay'ın bu zamana kadar gördüğü en büyük düşmanlardan biri. Pençe takımının lideri Cenk tam bir savaş makinesi. Takımın diğer üyeleri ise birbirinden kötü kişilerden oluşuyor. Peki sizce Pençe takımı Mavi Ay kadar güçlü mü gerçekten? Gelin bu videoda bu sorunun cevabını şu ana kadar yayınlanan bölümlerde yaşananlara bakarak bulmaya çalışalım. Hepimizin bildiği üzere 30. bölümde Mavi Ay ve Pençe takımı yakın dövüş antrenmanı için karşı karşıya geldi. Bu karşılaşmaların birçoğunun sonucu ise bizleri şaşırttı. İlk olarak Pençe takımından Emir ve Mavi Ay takımından Arda karşı karşıya geldi. Bu karşılaşma Arda'nın biz henüz hiçbir şey bilmiyoruz demesine rağmen yapıldı. Arda ise karşılaşma adil olmamasından ötürü rakibinden kaçarak kurtuldu. Burada Arda'nın Emir'den kaçmasının sebebi gördüğünüz üzere Arda'nın Emir kadar dövüş eğitimi almamış olmasıydı. Ama eminim ki dizinin ilerleyen bölümlerinde bu ikiliyi bir kez daha karşı karşıya göreceğiz. Tahminimce o zaman geldiğinde Arda da yeterince eğitim almış olacak ve Emir'i kolayca yenecek. Tabi bizlerin o zamanki bölüme kadar beklemesi gerekecek. Arda'dan sonraysa zaten o an minderde olan Elif'e Efsun'un seçtiği bir pençe üyesi saldırıyor. Elif ise o an savunmasız olduğu için yeniliyor. Efsun Hoca'ya bunun haksızlık olduğunu söylese de Efsun Hoca ona sus işareti yapıyor ve bu haksızlığı görmezden geliyor. Tahminimce Elif de ilerleyen bölümde bu kişiyle bir daha karşı karşıya gelecek ve onu yenecek. Sonrasında ise Asya ve Pelin'i karşı karşıya görüyoruz. Bu karşılaşmayı izlerken hepimiz Asya'nın Pelin'i yeneceğini düşünüyorduk. Fakat maalesef böyle olmadı. Pelin dövüşün başında dans ederek Asya'nın dikkatini dağıttı ve Asya'nın dikkati dağıldığı anda da saldırdı. Yani tıpkı diğer dövüşlerde olduğu gibi bir adaletsizlik vardı. Bu ikiliyi ilerleyen bölümlerde de sürekli olarak karşı karşıya göreceğiz. Yani eminim ki ilerleyen bölümlerde daha adaletli bir ortamda Asya Pelin'i yenecek. Sonrasındaysa Sinan ve Bora'yı minderde görüyoruz. Bu karşılaşma da tıpkı Asya'da olduğu gibi Mavi Ay'ın kazanacağını düşünüyoruz. Fakat Bora uzun zamandır Pençe Spor Akademisi'nde dövüş dersleri aldığı için biraz zorlansa da Sinan'ı yenmeyi başarıyor. Zaten yeni sezon başladığından beri Bora ve Sinan'ı sürekli karşı karşıya görüyorduk. Eminim ki bu karşılaşmalar ilerleyen bölümlerde de devam edecek. Yani Sinan da büyük ihtimalle ilerleyen bölümlerde Bora'yı yenecek. Buraya kadar Mavi Ay takımının tüm üyeleri Pençe'ye kaybediyor. Son olaraksa Cenk ve İskender karşı karşıya geliyor.
İskender ise bu karşılaşmada herkesin içinde tüm gücünü kullanmamak için Cenk'e karşı sadece savunma yapıyor. Biliyorsunuz ki İskender tüm gücüyle dövüşürse Cenk'in onun karşısında hiç şansı olmaz. İskender ise Cenk'in yapacağı tüm hareketleri daha önce izlediği diğer pençe üyelerinden öğreniyor ve kendini kolayca savunuyor. Cenk ise bu duruma şaşırıp tüm gücünü kullanıyor fakat bu da İskender'i yenmeye yetmiyor. Karşılaşmanın sonunda ise İskender Cenk'i kolayca yeniyor. Yani Mavi Ay takımının diğer üyeleri yenilmiş olsa da takımların liderlerinin karşılaşmasını Mavi Ay kazanıyor. İlerleyen bölümlerde Mavi Ay takımı kendini dövüşte de geliştirdiği zaman eminim ki Pençe asla onların karşısında duramayacak. Pençe ile Mavi Ay takımı yakın dövüşte yapılan bu karşılaşmaların yanında bir de okçuluk karşılaşması yapıyor. Okçuluk karşılaşmalarında da eşleşmeler dövüş karşılaşmalarında olduğu gibi. Elif dövüşte kaybettiği kişiyi ok atışında kolayca yeniyor. Ardındansa Arda dövüşte kaybettiği Emir'i ok atışında yeniyor. Sonrasında ise Sinan ve Bora karşı karşıya geliyor. Burada ise Sinan yaptığı atış ile Bora'yı bir puanla geçiyor ve kazanıyor. Sonrasında ise Asya ve Pelin'i karşı karşıya görüyoruz. Pelin'in zaten ok atmada pek iyi olmadığını bakışlarından anlıyoruz. Zaten Asya da Pelin'i rahatça yeniyor. Son olaraksa Cenk ile İskender karşı karşıya geliyor. Her ikisinin de kendine oldukça güvendiğini mimikleri ve bakışlarından anlayabilirsiniz. Zaten her ikisi de 10 puanlık atış yapıyor ve beraberlik oluyor. Cenk ise İskender'i henüz tanımadığı için yaptığı bu atışa çok şaşırıyor. Ve kazanamadığı için de oldukça sinirli görünüyor. Yani sonuç olarak bu zamana kadar yayınlanan bölümlere baktığımızda her iki takımın da birbirine oldukça yakın olduğunu söyleyebiliriz. Mavi Ay takımı şu anda ok atmada çok iyi. Pençe ise şimdilik yakın dövüşte daha iyi. Ama eminim ki ilerleyen bölümlerde Mavi Ay yakın dövüş açığını da kapatacak ve Pençe takımından çok daha iyi olacak. Peki sizce Mavi Ay takımı mı yoksa Pençe takımı mı daha güçlü? Fikirlerinizi yorumlarda bekliyorum. Bu tarz videolardan anında haberdar olmak isterseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Şimdi sizleri yeni sezon kamera arkası fotoları ile baş başa bırakıyorum.